Evet, 250 gram fındık 20 TL olduğuna göre fındığın kilosu kaç TL'dir? Şimdi bakın 250 gram fındık 20 TL olduğuna göre, 20 TL olduğuna göre fındığın kilosu kaç TL'dir? Şimdi ben kaç TL'dir diyor. O zaman TL yerine bir bilinmeyenimi yazıyorum. Kaç TL'dir? Ve şuraya ne gelecek? Ben buraya bir sayı yazmam gerekiyor. Bakın ben üstüne gram yazdıysam aşağıya da gram yazmam gerekiyor. Ben buraya 1 kilogramı ne kadardır desem yapsam sonucu bulamam. Ben bu 1 kilogramı da gram cinsinden yazmam gerekiyor. 1 kilogram kaç gramdır? 1 kilogram tabii ki de 1000 gramdır. 1000 gramdır. Şöyle yazalım. 1 kilogram 1000 gram. O zaman ne yapıyorum şimdi? Çapraz çarpım yapabilirim. 250 çarpı A diyorum. Eşittir 1000 çarpı 20 yapıyorum. Şu sıfırımız gitsin. Bu sıfırımız gitsin. Sonra bakın burada ne var? 25. 25 de buradan götürürseniz ne olur? Burada 40. 1000'i de 25'e böldüğünüz zaman bakın 100'ü bölseniz 4. Şu sıfırı da getirdik. 40 işte. 40 kere 2 de 80'dir. A eşittir 80 oluyor o zaman. 80'i yazalım. Cevabımız neymiş? 80 TL.